Mutfağımdan herkese selam olsun. Arkadaşlar bugün zeytinyağlı üzüm yaprağı sarması yapacağım. Ben salamura yaprak kullanıyorum. Akşamdan suyu kaynatıp kaynayan suyun içerisine aldığım yapraklarımı iki dakika haşlayıp tekrar oda ısısındaki suya bırakıp sabaha kadar beklettim. Tuzunun çıkması adına. Ve saplarını da bu şekilde koparıp hazırladım. Şimdi iç malzemesini hazırlamaya geçiyorum. Evet arkadaşlar, iç harcımı hazırlamaya geçiyorum. Bir su bardağı zeytinyağı alıyorum. dört tane doğramış olduğum kuru soğan. Soğanlarımı şöyle bir soteleyeceğim. Evet arkadaşlar, soğanlarım biraz sotelendi. Çok fazla kavurmayacağım. Bu aşamada dolu dolu iki yemek kaşığı biber salçası alıyorum. bir yemek kaşığı domates salçası. Onları da şöyle bir kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Bu aşamada şöyle ufalamış olduğum bir çay bardağı cevizim var. Onu alıyorum. İsterseniz dolmalık fıstık, isterseniz Antep fıstığı da kullanabilirsiniz. Benim şu anda ceviz var, ceviz alıyorum. Ve şöyle üç dört diş doğramış olduğum sarımsağım var. Onu da alıyorum. Baharat olarak da iki tatlı kaşığı pul biber, iki tatlı kaşığı kuru nane, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, çeyrek çay kaşığı tarçın. Sevmediğiniz baharat olursa çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde hazırlıyorum. Bütün malzememin birbirine geçmesi için şöyle bir karıştırıyorum. Bu aşamada iki yemek kaşığı nar ekşisi alıyorum. Ve iki buçuk su bardağı yıkamış olduğum pirinci ekliyorum.
Onunla da şöyle bir karıştırıyorum. Ve bu aşamada yarım su bardağı kaynar su alıyorum üzerine. Kısık ateşte suyunu çekene kadar şöyle bir pişireceğim. Evet arkadaşlar, iç harcım hazır. Sarmaya başlıyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar iç harcımdan alıyorum. Yaprağın iki tarafını bu şekilde katlayıp üzerine alıp bu şekilde sarıyorum. İki tarafını katlıyorum. Tekrar bu taraftan katlayarak açılmayacak şekilde, aşırı sıkı veya gevşek olmayacak şekilde sarıyorum. Evet arkadaşlar, bütün yapraklarımı bu şekilde hazırlayacağım inşallah. Gevşek bırakırsak dağılır, aşırı sıkarsak içindeki pirinçler pişmez. Evet arkadaşlar, ben bütün sarmalarımı sardım bu şekilde hazır. Tencereme dizeceğim. Tenceremin tabanına şöyle birkaç tane yaprak aldım. Hemen dizmeye başlıyorum. Bütün sarmalarımı dizdim. Üzerine şöyle birkaç kaşık sıvı yağ, üç kaşık kadar sıvı yağ alıyorum. Üzerine bir tane tabak kapatıyorum. Ve üzerine çıkacak kadar kaynar su alıyorum. Çok fazla değil.
Şöyle tam üzerine çıkacak kadar arkadaşlar. Ve kapağını kapatıyorum. Evvela harlı ateşte kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşe alacağım ve suyunu çekinceye kadar pişireceğim. Evet arkadaşlar, benim sarmalarım pişti. Hemen şöyle bir servis tabağına çevirmek istiyorum. Arkadaşlar, benim yaprak sarmam pişti. Bu şekilde hazır servise. Siz isterseniz pişirmeden aynı harcı bu şekilde yaparak pişirmeden buzdolabı poşetine alıp derin dondurucuda saklayıp sonrasında çıkarıp pişirebilirsiniz. Aynı harcı dolmada da kullanabilirsiniz. Biber dolması, kabak dolması vesairede de kullanabilirsiniz. Yaprak sarması yaptık. İnşallah sizler de yapar, afiyetle yersiniz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.